Göre Barcelonalı futbol
Neden beni köşeye sıkıştırdın?
En güzel soruyu soruyorum. Telefon numaran ne?
Ben duvarı kazıp çıkacağım. Telefon numaramı vermek.
Kızı sal moruk.
Baba, az önce TikTok'ta takılırken bir video gördüm. Büyüklerinize Feyzullah deyin onlar anlar diye bir video. Ne demek Feyzullah? Feyzullah mı?
Allah beni bir kuş edecek, senin yakınına konacağım. Sana bir tokatacağım. Senin ananı avradını.
Oo, aksesuar ışınlayıcı. Nani PP PP mi pipi? P ya pip ne lan?
Yazık ya, niye kurban kesiyorsunuz? Kasaptan alın eti.
Kasap kurdele mi kesiyor lan?
Hocam Merve ağlıyor, tuvalete gidebilir miyiz?
Tamam gidin. Hocam Ahmet'in kafası koptu. Teneffüste neredeydiniz lan?
Şu sabah gözünü açtığında ilk ne yapıyorsun?
Geri kapatıyorum.
Otobüste yanıma oturan kadın mesaj atarken eliyle telefonu kapatıyor. Sanki ben çok meraklıyım senin sevgilinle saat 5'te Mecidiyeköy'de buluşmana. Ayrıca 1 2 3 4 diye şifre mi olur?
Pencereye Anası çıktı.
Birader sen hayırdır?
Alo polis mi?
Evet buyurun beyefendi.
İki kız benim için kavga ediyor.
Ne güzel işte.
Ama çirkin olan kazanmak üzere.
Tamam hemen geliyoruz.
Papa, Papa.
Yes Johnny.
Do you love me?
No Johnny.
Doktor ben artık kafayı yiyeceğim. Buyurun anlatın. Benim evim mezarlığın yanında. Ne zaman önünden geçsem sesler duyuyorum. Bu psikolojik bir sorundur. Mezarlığın önünden geçerken şarkı söyleyin, hiçbir şey olmayacak. Hadi deneyelim. Ay akşamdan ışıktır.
A de bakayım.
A.
Y de bakayım.
Yeah.
I de bakayım. Oku bakayım.
Gerçekten güzel bir video. İyi düşünülmüş ve kurgulanmış. Tebrik ediyorum. Video gerçekten çok yararlı. Bu konudaki bilgilerimi ve deneyimlerimi sizinle paylaşmak isterim. Sonraki bölümünüzde kullanabilirsiniz. Hazreti Adem'den gelenler artı bir yazsın, artı bir. Buraya Allah yazsam kaç kişi beğenir? Ha, kaç kişi beğenir? Güzel kardeşim, biz de Müslümanız elhamdülillah. Ama bu yaptığın prim hoş ve etik değil. Aha ateist, küfür edin, sülalesine sövün. Cehennemde odun olacaksın, odun, alçak.
Bağlan, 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 bağlan. Vurun. Abi vuruyorlar diyorum ya.
abi Vuruyorlar bize, çabuk gelsenize, görmüyor musunuz?
Bağlan, bağlanın.
İndir elini, sana geliyor, indir elini.
Dünyanın en boş, en gereksiz sorusunu sormaya geldim. Bal arıları bal üretiyorsa eşek arıları eşek mi üretiyor? Üretmiyorsa eğer eşek arılarına neden eşek arısı diyoruz? Eşeğe benziyorlar. Varsa sizin de böyle saçma sapan sorunuz yorumlara yazın. Videoyu izleyen herkesin IQ'su düşsün. Hadi bakalım.
Koronavirüsüne de seni çok seviyorum desek gider mi?
Merhaba, ben Cin. 3 dilek hakkın var ve 3 kural var. Hadi ya, söyle bakalım. Kurallar. 1. Sonsuz dilek hakkı dileyemezsin. 2. Aşk dileyemezsin. 3. Ölen birini geri getiremezsin. <laughs> Kuralların kalkmasını diliyorum.
Kaça gidiyorsun?
5'e.
Üçgenin iç açılarının toplamı kaçtır?
Evet. 3 kere 3, 4 mü?
Bence alfabeyi sen benden hızlı söyleyemezsin.
Bahis kabul edildi. A, B, C, C, D, E, F, G, H yumuşak
Alfabe.
Babu kıyamete.
Seni hiç alakadar etmez.
Şu bazı insanların giydiği kürkler var ya, işte o kürkler 10 hayvandan yapılır, bir hayvan giyer.
Sıkıldım, kafamda farklı farklı düşünce. Zaten hayat acıması.
Arkadaşlar evimin bahçesinde böyle turuncu saçlı bir salak buldum. Geri zekalı gibi hareketler yapıyor. 2 saattir orada TikTok çekiyor galiba. Ne yapayım, bunu kovayım mı evden? Çık lan evden! Çık! Salak geri zekalı.
Özürlü Stars.
Nesin sevmişsin bir de bak bak. Bak saçlarına başlarına maşalar yaptım süslere bak, kusura bakma ama mala dönmüşsün.
Ay canım dur, başka tarafa döneyim o zaman.
Anne parmağım çizildi. Ay ne yaptın? Baba kolum koptu. Abartma lan. Eşşoğlu eşek.
Geçenlerde bir ayakkabı aldım. Ayakkabıcı dedi ki abi dedi ilk hafta sıkabilir dedi ayağını dedi. Ben de ilk hafta giymedim.
Arkamdan konuşan insanlar devam edin. Küçük insanlar konuşur, büyük insanlar konuşulur.
Hokus pokus puf, bir varız bir yokuz, bir kapat.